Evet arkadaşlar, 33. dersimiz iş yerlerinde işin durdurulmasına dair yönetmelik. Bu yönetmeliğin amacı iş yerindeki bina ve eklentilerde, çalışma yöntem ve şekillerinde ve iş ekipmanlarında çalışanlar için hayati tehlike oluşturan bir husus tespit edildiğinde veya çok tehlikeli sınıfta yer alan maden, metal ve yapı işleriyle tehlikeli kimyasallarla çalışan işlerin yapıldığı veya büyük endüstriyel kazaların oluşabildiği iş yerlerinde risk değerlendirmesi yapılmamış olması durumlarında iş yerinin bir bölümünde ya da tamamında bu tehlike giderilinceye kadar işin durdurulması ile bu yönetmeliğe göre durdurma kararı uygulanmış iş yerinde çalışmaya tekrar başlamasına izin verilmesinin usul ve esaslarını belirlemektir. Birkaç tanım var. Bakanlık, Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı'nı, Kurul, Bakanlık İş Teftiş Kurulu Başkanlığı'nı, Heyet, Kurul Başkanlığı tarafından görevlendirilen teftişe yetkili 3 müfettişten oluşan heyet. İl Müdürlüğü, Çalışma ve İş Kurumu İl Müdürlüğü, müfettiş, iş yerlerinin iş sağlığı güvenliği yönünden teftişe yetkili iş müfettişini, mülki idare amiri ise illerde vali, büyük şehirler dahil ilçelerde kaymakam olarak bileceğiz. Heyetin oluşturulması. İş yerinde işin bir bölümünü veya tamamını durdurma kararı veya yetkili heyet 3 müfettişten oluşur. Kurul başkanlığı heyete başkanlık edecek müfettişi belirler. Kurul başkanlığı birden fazla heyet oluşturabilir arkadaşlar. Bu konuyu daha önce görmüştük. Zaten birazdan bilgileri hatırlayacaksınız. Heyetin görevleri ve kararlar. Heyet kendisine intikal eden raporlar üzerinde gerekli incelemeyi yapar ve kararını müfettişin tespit tarihinden itibaren 2 gün içerisinde verecek. Kararlar oy çokluğuyla alınır ve heyetçe imzalanır. Heyet raporda belirtilen hususlara katılmadığı durumlarda kararını gerekçeleriyle birlikte yazar. Heyet gerekli gördüğü takdirde karara konu iş yerlerini inceleme yapabilir. İş yerinin açılmasına yönelik taleplere ilişkin düzenlenen raporlar ile işverenin mühürlerin geçici olarak sökülmesi taleplerin değerlendirilmesi heyet tarafından yapılacak. İşin durdurulması, İş yerinde bina ve eklentilerde çalışma yöntem ve şekillerinde veya iş ekipmanlarında çalışanlar için hayati tehlike oluşturan bir husus tespit edildiğinde bu tehlike giderilinceye kadar hayati tehlikenin niteliği ve bu tehlikeden doğabilecek riskin etkileyebileceği alan ile çalışanlar dikkate alınarak iş yerinin bir bölümünde veya tamamında iş durdurulacak. Çok tehlikeli sınıfta yer alan maden, metal yapı işleriyle tehlikeli kimyasallarla çalışan işlerin yapıldığı veya büyük endüstriyel kazaların oluşabileceği iş yerlerinde risk değerlendirmesi yapılmadığının tespit edilmesi halinde iş durdurulacak. Bu bilgileri daha önceden gördük, hatırlıyor olmanız gerekiyor.
Çok tehlikeli sınıfta yer alan ve ihale ile alınan işlerde teknolojik gelişme, iş gücü kapasitesinin arttırılması, üretim metotlarında yenilik gibi bir kısım unsurlar sağlanmadan üretim veya imalat planlarına, iş programlarına aykırı hareket edilerek üretim zorlaması nedeniyle hayati tehlike oluşturulacak şekilde çalışma biçimleri de işin durdurulma sebebi sayılır. Müfettişçe iş yerinde 1., 2. ve 3. fıkralarda belirtilen durumlardan demiş arkadaşlar. Birinci fıkramız burası, ikincisi burası ve üçüncüsü de burası. Müfettişçe iş yerinde yukarıda bahsedilen konulardan, durumlardan biriyle karşılaşıldığında durumu belirtir, bir rapor düzenler ve en geç tespitin yapıldığı tarihin ertesi güne ilgili heyete verilmek üzere kurul başkanlığına gönderilecek. Raporda durdurmayı gerektiren hususlara alınması gereken tedbirlerin niteliğine ve yapılması gereken diğer iş ve işlemlere ayrıntılı olarak yer verilir. Heyetin iş yerinin bir bölümünde veya tamamında işin durdurulması kararı vermesi halinde karar ilgili valiliğe veya iş yeri dosyasının bulunduğu il müdürlüğüne bir gün içinde gönderilecek. Heyetin iş yerinin bir bölümünde veya tamamında işin durdurulması kararı vermesi halinde ilgili valiliğe ve iş yeri dosyasının bulunduğu il müdürlüğüne bir gün içinde gönderilecek. Heyetin işin durdurulması yönünde karar vermesi halinde rapor işleme konulmaz ve kurul başkanlığına iletilir. Durdurma kararının uygulanması, işin durdurulması kararı mülki idare amiri tarafından kolluk kuvvetleri marifetiyle 24 saat içinde yerine getirilir. Bunu zaten daha önceden biliyoruz. İşin durdurulması kararı belirtildiği şekilde iş yerinin bir bölümü veya tamamında iş durdurulur. Durdurma kararına ilişkin mühürleme işlemi mülki idare amirinin emriyle kolluk kuvvetleri marifetiyle gerçekleştirilir. Mühürleme kolluk kuvvetleri marifetiyle gerçekleştiriliyor. Mülki idare amirinin emriyle. Durum belirleyen bir tutanak düzenlenir. Düzenlenen tutanağın bir nüshası iş yeri dosyasına konulmak üzere ilgili il müdürlüğüne gönderilir. Durdurma ile ilgili belgeler il müdürlüğünde saklanır. Niteliği bakımından sürekli olmasında teknik zorunluluk bulunan işlerin yürütüldüğü iş yerlerinde alınacak durdurma kararlarında faaliyetin devamlılığını ve iş yerinin güvenliğini sağlamak üzere ve mühürlerin geçici sökülmesi kararının uygulanmasına kadar hiçbir surette üretim veya satış yapmaksızın müfettişçe idari tedbir raporunda belirtilen işlerde çalışmasına izin verilir. Söz konusu iş yerinde uygulanacak durdurma kararı mühürleme yapılmadan tutanak düzenlenerek ikinci fıkrada belirtilen şekliyle tatbik edilir denmiş. İkinci fıkramız da burası. Mühürlerin geçici olarak sökülmesi. İşveren işin durdurulması sebep olan hususların giderilmesi için mühürlerin geçici olarak sökülmesiyle ilgili talebini dilekçe ile ilgili il müdürlüğüne iletir. Durdurma kararına sebep olan hususlar 7. maddenin 1. fıkrası kapsamında ise demiş. 7. madde burası arkadaşlar, işin durdurulması birinci fıkra kapsamında ise hayati tehlikenin giderilmesi için alınması gereken tedbirler, bu tedbirlerin alınması için yapılacak çalışmanın koordinasyonu, alınması gerekli iş ekipmanları, yapılacak çalışmaların süresi ve çalışılacak çalışan sayısı ve benzeri bilgilerin yer aldığı işverenin taahhüdü ile hazırlanan bir dosya ile dilekçe ekinde aynı zamanda bu dosyanın elektronik ortama aktarılmış hali il müdürlüğüne sunulacak. İşverenin taahhüdü ve dilekçesi ıslak imzalı olacak. Durdurma kararına sebep olan husus 7. maddenin 2. fıkrası kapsamındaysa şuradaysa risk değerlendirmesinin yapılmadığının tespit edilmesi halinde yani. Risk değerlendirmesi hakkında iş ve işlemleri belirtir ve bilgiler dosyaya eklenecek. Ayrıca durdurma kararına sebep olan husus 7. maddenin 3. fıkrası, o da burası arkadaşlar. Kapsamında ise üretim zorlaması nedeniyle oluşan hayati tehlikenin ortadan kaldırılmasına yönelik çalışmalara ilişkin bilgi ve belgeler dosyaya eklenecek. İlgili il müdürlüğü işverenin talebini aynı gün elektronik ve benzeri ortamda sunulan eklerle beraber kurul başkanlığına gönderecek. Mühürlerin geçici olarak sökülmesi kararı verilmesi halinde karar Mülki İdare Amirine ve il müdürlüğüne bir yazı ekinde gönderilir. Mülki İdare Amiri kararın kendisine intikalden itibaren 24 saat içerisinde belirtilen şartlarda bir süreyle çalışma yapılabilmesi için kolluk kuvvetleri marifetiyle mühürlerin geçici olarak sökülmesini ve durumu belirtir bir tutanak düzenlenmesi sağlar ve düzenlenen tutanağın bir nüshasını iş yeri dosyasına konulmak üzere ilgili il müdürlüğüne iletecek. Mühürlerin geçici olarak sökülmesi talebinin uygun görülmemesi halinde karar, işverene intikal ettirilmek üzere gerekçesiyle birlikte ilgili il müdürlüğüne bildirilir. Mülki İdare Amiri mühürlerin geçici olarak söküldüğü süre sonunda iş yerinin tekrar mühürlenmesine ve durdurma kararının uygulanmasına devam edilmesini kolluk kuvvetleri marifetiyle sağlayacak. Durdurma kararının kaldırılması. İşin durdurulmasına sebep olan hususları yerine getiren işveren, durdurma kararının kaldırılması için ilgili il müdürlüğüne yazılı talepte bulunur. Durdurmaya sebep hususları gidermeye yönelik yapılan çalışmaları, alınan veya revize edilen iş ekipmanlarına ait bilgi ve belge ve yeterlilik sertifikalarını, tedbirlerin alındığı bölgelerin fotoğraflarını ve iş yeri risk değerlendirmesi içeren bir dosya talebi ekinde aynı zamanda bu dosyanın elektronik ve benzeri ortamda aktarılmış hali il müdürlüğüne sunulacak. İl müdürlüğü talebi aynı gün elektronik ve benzeri ortamda sunulan eklerle beraber kurul başkanlığına iletiyor. İşverenin bildirimi üzerine müfettiş tarafından yapılan inceleme sonucu arkadaşlar, şurası bizim için önemli bu paragraf. İşverenin bildirimi üzerine müfettiş tarafından yapılan inceleme sonucu düzenlenen raporda durdurma kararına neden olan hususların giderildiğinin belirtilmesi halinde heyet tarafından belirtilen usuller çerçevesinde gerekli incelemeler yapılır ve bildirimin yapıldığı tarihten itibaren en geç 7 gün içerisinde karar verilir. Heyetin durdurmanın kaldırılmasına karar vermesi haline karar Mülki İdare Amirine ve ilgili il müdürlüğüne bildirilir. Mülki İdare Amirince söz konusu kararın gereği kendisine intikalinden itibaren 24 saat içerisinde kolluk kuvvetleri marifetiyle yerine getiriyor.
Müfettiş tarafından yapılan inceleme sonucunda durdurma kararına sebep olan hususların giderilmediğinin tespit edilmesi halinde durdurma kararının devamı yönünde alınan karar ilgili raporla beraber işverene tebliğ edilmek üzere iş yeri dosyasına saklanmak üzere ilgili il müdürlüğüne iletilecek. Acil hallerde yapılacak işlemler, çalışanların hayatı için tehlikeli olan husus, işin durdurulması kararının alınmasına kadar geçecek süre beklenmeden tedbir alınmasını gerektirecek nitelikte bulunması veya ek 1'de yer alan maden işyerlerini acil durdurmayı gerektiren durumlar. Birazdan bakacağız buraya. İlişkin olarak belirtilen hususların varlığının tespiti halinde teftişi yapan müfettiş durumu kurul başkanlığına derhal bildirilerek heyet tarafından karar alıncaya kadar geçerli olmak kaydıyla işin durdurulmasını ilgili mülki idare amirinden talep eder. Müfettiş tarafından durdurmaya gerekçe olan hususlar ile alınması gereken tedbirlerin niteliğini, iş yerinin fiziki ve teknik özellikleriyle yapılan işin niteliği doğrultusunda mühürlemenin usul ve esaslarını belirten rapor düzenlenir. Raporun birer örneği en geç teftiş tarihini takip eden gün içerisinde ilgili mülki idare amirine verilir ve kurul başkanlığına gönderilir. Mülki idare amirince kolluk kuvvetlerin marifetiyle iş aynı gün raporda belirtildiği şekilde heyet tarafından karar alınıncaya kadar geçici olarak durdurulur. Durdurma kararına karşı işverenin yerel iş mahkemesine bu kararın yerine getirdiği tarihten itibaren 6 iş günü içinde itiraz hakkı vardır. İşin mahkemesinin itiraz işin durdurulması kararının uygulanmasını durdurmaz. Mahkeme itirazı öncelikle görüşür ve 6 iş günü içinde karara bağlar. Kararlar kesindir. İş mahkemelerinin işin durdurulması kararlarının kaldırılmasına dair kararları uygulanmak üzere il müdürlüğünce mülki idare amirine intikal ettirilir. Mülki idare amirinin emriyle kolluk kuvvetleri marifetiyle iş yeri açılır. Duruma ilişkin tutanaklar il müdürlüğüne intikal ettirilerek iş yeri dosyasına saklanacak. Ek 1'de de maden iş yerlerinde acil durdurmayı gerektiren durumlar var. Bunlar nedir? Yeraltı kömür madenlerinde birinin durması halinde diğerinin derhal otomatik olarak çalışacak durumda iki havalandırma grubunun bulunmaması. Yeraltı maden işyerlerinin hazırlık çalışmaları dışında en az iki yoldan yerüstü bağlantısının bulunmaması. Yeraltı kömür madenlerinde havalandırma, su tahliyesi ve insan nakli için kullanılan sistemlerin çalıştırılabilmesi için birbirinden bağımsız iki ayrı enerji kaynağının bulunmaması, birinin durması halinde diğer kaynağın otomatik olarak devreye girmemesi durumları acil durdurmayı gerektiren durumlar olarak belirtilmiş arkadaşlar. Bu yönetmeliğimizde arkadaşlar bu kadardı. Diğer dersimiz saat 5'te yayınlanacaktır. Biraz mola diyorum. Herkese kolay gelsin.